Selam güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yorumcunuz Derman Ana. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah diyorum güzel dostlarım benim. Sizlerin niyetine niyet ederek bugün kahvemi içtim. Her birinize ayrı ayrı niyet alarak inşallah hepinizin enerjisine odaklanarak niyetleniyorum. Kahvenin enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım. Allah'ın izniyle sizlerin niyeti niyetimdir. Genel olarak niyetlendim. Bütünün en yüksek hayrını olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Bakımıma başlıyorum. O güzel enerjilerinizle, o güzel niyetlerinizle inşallah hayrına olur. Sana uyanı kabul et, uymayanı gönder evrene. Sana uyacak diye yani bir şey yok. Sana uymaz, başkasına uyar. Ama sana uyanı kabul et, uymayanı gönder evrene doğru inşallah. Ya Allah, Bismillah diyerek niyetleniyorum gene her birinize ayrı ayrı. Kahvemi açıyorum. Yine bir hafiften bir gözyaşı yollar çıkmış. İki yol. Yani bu iki yolda güzel, hayırlı bir yollar ama bunlar sevinçli gözyaşıyla gideceğiniz bir yollar. Ama gerçekten de bütün o içinizde o kadar biriktirmiş olduğunuz niyetler, dilekleriniz var ki sanki yüreğinize çökmüş. Kadere inancınıza rağmen çabaladığınız, istediğinize ulaşmadan asla hiçbir şeyden vazgeçmeyeceğinizi görüyorum. Ama vazgeçmeyeceksiniz. Çektiğiniz her sıkıntılara, o kadar toplamışsınız ki bu sıkıntıları bir araya, bunlara rağmen bütün çabalarınızla her acılara göğüs geriyorsunuz. Direniyorsunuz, herkese inanıp her sırrınızı ve herkese güvenmeyin ama kimseyi de kırıp incitmeyin. Çünkü o kadar içinizde biriktirdiğiniz o kadar da çıkmazda değilsiniz aslında ama içinize o kadar da biriktirmişsiniz ki olumsuzlukları, elemleri, kederleri, sıkıntıları. Ondan diyorum kimseyi de kırıp geçirmeyin.
Zaman zaman insanların sahte yüzüne aldanmayın. Kendi kibrinize de asla yenik düşmeyin. Çünkü bu şekilde davranırsanız kaybeden de tekrardan da yine siz olursunuz. Aldığınız darbeleri bir daha düzeltemezsiniz. Bu yarayı, bu acıları asla bir daha unutamazsınız. Çünkü o kadar biriktirmişsiniz ki bu e, içinizdeki birikimleri. Yol demiştim. Burada da gene aynı şekilde yollarınız iki ayrı yerlerden yollarınız çıkmış. Biri kısa, diğer yolunuz uçakla ama. Bu birkaç günde olabilir. Birkaç gün içerisinde, çünkü kulpa yakın bir şekilde. Uçakla ama biraz endişelisin bu yola çıkıp çıkmamakla. Ama iki yol arasında da kararsız kalacaksınız. Güzel de bir kuşunuz belirlenmiş niyetinizle ilgili ama uçakla gitmeyi tercih edeceksiniz. Sizin için hayırlı olan bu yolculuk isminde veya soy isminde T, Ş, E, A harfleri çıkmış. Bu niyetinizle ilgili. Bu harfler henüz belirsiz, sadece isim harfleri yansıdı falınızda, niyetinizde. İnşallah dediğim gibi ama güzel, hayırlı bir yolculuk olacak, temiz, ferah, çünkü önünüz açık. Yine de burada bir kısa zaman içerisinde, kısa vade içerisinde bir telefon görüşmesi bekliyorsunuz. Bir telefonunuz var. Yakın zamanda gelecek bu telefon. Aklındaki de olabilir, çok sevdiğin insan da olabilir. Yani bu insandan bir telefon haberiniz var. Tabii ki gene de kimlerin niyeti ise, beklediği, beklentileri olan bir kimsenin niyeti bu. Yenilikler, değişimler istiyorsunuz hayatınızda. Hayatınızla ilgili özel de olabilir. Ne ise niyetinizde. Bugünün enerjisiyle odaklandığımda falınızda üç vade içerisinde değişiklikler, değişiklikler olacak. Gönül hanenizle ilgili bir kısmınız hayatınızdaki olumsuzluklardan arınacaksınız. Yeni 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 temiz sayfalar açacaksınız. Bir kısmınız da sanki geçmişte, geçmişle yüzleşmek için güçlenip sanki bundan sonra güç bende diyeceksiniz. Çünkü yanınızda çok güzel bir e, kap, aslan yansıdı. Aslan güçtür, kuvvettir, destektir. O sizin ne niyetlerinizle ilgili ise gerçekten çok güçlü bir şeyleri elde edeceksiniz. Geçmiş enerjinizi arkanızda bırakıp Bırakıp geçmiş geçmişte kaldı deyip önüme bakmak zamanı diyeceksiniz. Bazı bir ol tabii ki geçmişinizde e, bir olumsuzluklar, e, gitgeller olmuş hayatınızda, bazı insanlar çıkmış hayatınızda. Yani bir olaylar yaşadığınız için, çünkü burada karışık olarak bir gitgeller enerjisi var. Ama diyorsunuz yani e, geçmiş geçmişte kaldı deyip bir e, önüme bakma zamanı diyeceksin kendi kendine. Bir toparlanma, bir güç, bir enerji elde edeceksin. Ha, aklındaki kişi mi gitti mi? Nasıl olsa diyeceksin. E, gittiği gibi de at gibi, it gibi gitti, at gibi gel, gelir diyorsun. İnşallah da da o şekilde olur. Enerjiniz yüksek olsun her daim. Gene de burada niyetinizle ilgili tam üç tane sorunun ortasında kalmışsınız. Bu sorun ne ise, yani e, dediğim gibi niyetinizle ilgili. Sevdiğin kişi de olabilir, aklındaki kişi de olabilir veya eşin de olabilir. Ama bu üç tane bir sorun içerisindesin. Tam da ortasında kalmışsın, çember vaziyetinde. Ama olumlu yönden bazı bir gelişmeler olacak, bazen de olumsuzluklar olacak. Çünkü bunlar e, yani olumlu da olumsuz olarak e, bir, çünkü karma enerjiler yansıdığı için karışık olarak karma enerji. Falınıza çünkü kafa karışıklıkları var, aklınızdaki mi, fikrinizdeki mi, yani o şey olarak olduğu için karma enerjiler yansıdığı için fazla yüzler yansımamış, bir yani bir olumsuzluklar. Çünkü çember içerisindesiniz. Çevrenin, etrafın, ailenin bazı sebepleri de olmuş. Ondan da çevreden dolayı, yani dış etkenlerinden de dolayı bir, yani gitgeller yansıyor. İnşallah dediğim gibi karma bir enerji ama şu biraz beni olumsuzlaştırdı. Bu içinize bu kadar birikim nedir? Yüreğinize sanki toplanmış bir şekilde.
Bir açılıyor, bir kapanıyor. Temiz yine bir gözyaşınız var. Yani alacağınız bir haber. Oturmuşsunuz. Sanki bir seccade serilmiş, bu alacağın ne ise niyetinle ilgili çok temiz duaların var. E, o, sermişsin seccadeyi. O kadar güzel içten dualar ediyorsun ki kendinle ilgili. Galiba çünkü biraz yalnızlık, biraz çaresizlik içerisinde edilen bir dua. Niyetin kısa zamanda kabul olacak ama tabii biraz yavaş yavaş kalben her zaman bir iki defa değil yani bunu sürekli e, tutman gerek. Bu duanın niyetini, niyetin ne ise kabul olması için ama yavaş yavaş yolun açılmış. Hane içerisinde yine. Bu olumsuz. Çok yalnızsın. Dediğim gibi e, oturmuşsun, seccadeyi sermişsin, yalnız çaresiz bir köşede. Destek yok. Aile, akraba, kendi başınıza kalmışsınız. Ama dediğim gibi oturmuşsun seccadede Allah'a ağlıyorsun, Allah'a derdini yanıyorsun. Çok e, kendi başına kalmışsın. Bu aileniz, bu evliliğinizde içerisinde sıkıntılar olmuş, küslükler, dargınlıklar, e, bir bocalama sürecine girmişsiniz. Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. O yüzden de oturup seccadeyi serip Allah'a çok güzel dualar ediyorsunuz. İnşallah Yüce Rabbim yani bu sıkıntınız, bu yalnızlığınız, bu çaresizliğiniz ne ise tez vakitte feraha ulaştırır. Aslında dediğim gibi kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz ama etrafın kalabalık. O kadar da tek başına değilsin. O kalabalığın içinde tek başına çaresiz kendini. Ne kadar isterse on kişi, on beş kişi, üç kişi, beş kişi ama gene tek başına çaresizsin. Etrafın ne kadar kalabalık da olsa. Yani o kalabalığın içinde yalnızsın. Boşanma aşamasındasın galiba. Ciddi bir noktaya gelinmiş. Önünüzü göremiyorsunuz. Beklentileriniz Karşılan, yani beklediğin boşanma aşamasında olduğun, daha boşanma aşamasındasınız. Yani boşanma üzerindesiniz. Çünkü netleşmemiş. Ama bu yani bir ciddi bir noktadasınız. Önünüzü göremiyorsunuz. Biraz önünüzü açsanız gerçekten önünüz ferah. Ama kapatıyorsunuz, engel koyuyorsunuz. Tabii ki beklentiler, istediğim beklentiler olmamış, karşılanmamış, çok düşünce, bir de o kadar tedirginlik var üzerinde. Bu sorunlarınızı güvendiğiniz bir arkadaşınız veya bir akraba da olabilir ama en sonunda oturuyorsun, ondan konuşma yapacaksın, yeniden hanenizde el ele tutuşmalar olacak. Sanki el ele bir keleplene, keleplenecek yani. Birbirinize destek, her şeyin üstüsün, üstesinden de geleceksin. Her şeye rağmen hayata karşı dik duracaksın. O kaygı, o üzüntü, o yenilgi hissini, bunların hepsinin üstesinden geleceksin. Bütün engelleri de aşacaksın. Çünkü önün çok ferah, tertemiz. Çok istediğiniz, gönlünüzden geçirdiğiniz yine dualar. Et, bu dualar, ettiğiniz her neyse düşündüğünüz, beklediğiniz Allah önünüzdeki bütün yollarınızı açmak için sizlere mucize gönderecek. Gerçekten sanki şey gibi o kadar bir güzel mucizeler yaşayacaksınız ki yani bu mucizelere yeri geldi mi görmüyorsun. Yeri geldi mi de hepsini de göreceksin ama zaman zaman. Allah'ın izniyle şu an için sabırsız ve sıkıntılısınız. Yüreğiniz kabarmış. Haklı olarak tabii ki ama bu yolunuz çok aydınlık. Biraz da dediğim gibi kader gayrete aşıktır. Siz kadere inanırsanız kader de sizi feraha ulaştırır. Yeri gelmiş isyan etmişsiniz. Ee, yani isyan ederseniz bütün olumsuzlukları Önünüze çek, üzerinize çekersiniz. Yani o üzerinize isyan etmeyin, o üzerinize çekmeyin. Aydınlık yollarınız karanlık olur. Çünkü açılmış gene o fırsatı, o olumsuzlukları kendinize tekrardan yüklemeyin. Tabii gayret, gayret, gayret. Yani her şeyin başı gayret. Kadere inanırsan, kader de dediğim gibi inandığın an sizi feraha ulaştırır. Bütün güzel yollarınızı, o kapalı yollarınızda aydınlık olacak inşallah. Tabii ki hep de böyle kötü geçmiyor hayatınız. Tabii ki gayretinizle, inancınızla hayırlı güzel gelişmeleriniz yaşıyorsunuz ama sizin de o gönlünüzdeki o sıkıntınız daha farklı. Bir başka bir sıkıntı daha var. Bu yani o gönlündeki o sıkıntı ne ise daha farklı olarak yansıdı. Bunun içinde inşallah Allah o güzel yüreğinizin, niyetlerinizin yollarını açıyor. Gerçekten de kendi olumsuzluklarınızı kapatıyorsunuz. Olumsuz olarak, yani kötü enerjiyle değil, yani olumsuz negatif enerjiyle değil. Yıldızlarınızı düşürüyorsunuz, nazarınız olabiliyor. Yani bu olumsuzlukları üzerinizden kaldırırsanız gerçekten de her şey feraha, aydınlığa doğru ilerleyecek. İnşallah. Ama dediğim gibi sabır, dua. Ne güzel oturmuşsun seccadenin üzerine. Çok güzel dua ediyorsun ama niyetini bozma. Çok temizde bir haber, tekrardan haneye bir haber geliyor. Kimin niyeti ise bu. Ferah, huzurlu bir haber bu. Çok da sevineceksin. İnşallah dediğim gibi Rabbim şansınızı bol, yıldızınız yüksek olsun, şans fırsatları sizin olsun. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah Allah evinizde, yuvanızda sıkıntılarınızı tez vakitte feraha ulaştırsın inşallah diyorum Yüce Rabbim. Bugünlük de kahve falım bu kadardı. İnşallah bayağıdır da bakmıyordum. Bugün dedim öyle bir içimden geçti. Bir kahve falına niyet edeyim diye ama gerçekten de bütün olumsuzluklardan feraha ulaşıyorsunuz.
Allah her şeyi gönlünüzce versin. Allah'ıma emanet olun. Her şey gönlünüzce olun. Olsun. Derman ananızı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Yürekten, içten seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.